Başında, ortasında ve sonunda çalışacağım. A sesi başında olan için fişi aldım. Resmi var üstünde. At, at, at. A, T, T, at. A harfi başında. A. A harfi bu sözcüğün başında. A. Hatta artık okuma yazmaya geçtiğine göre bu okuma yazmanın son çalışmaları, sayıları biliyor. A, T, at, A, T, at. Bir, iki. Birinci harf A. İkinci harf T. At dedim. İlk harf, birinci harf A. A. Bu sözcüğün ilk harfi A. Bal. B. B. A. L. Bal. B. A. L. Birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf. A harfi bu sözcüğün ortasında. A harfi bu sözcüğün içinde. İkinci harf. B, A, L, bal. İkinci harf. Sözcüğün ortasında. Bu çalışma bu harfi sözcüğün başında, içinde ya da sonunda duyuyor musun çalışmasına öncül olarak hazırlanmış bir çalışma. A, Y, I, A, Y, I. Ayı. A, Y, I.
A, Y, I. Birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf. Son harf Ö. Sözcüğün son harfi Ö. A, Y, Ö. Ayı, ayı. Son duyduğum ses Ö. Böylece başında, ortasında, yani içinde ve sonunda ses duyma kavramları hakkında çocuğu çalıştırmış oluyorum ve çalışmam bu şekilde tamamlanıyor.